Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Minecraft'ta bir on yedi sürüm tanıtım yapacağım. Ben kamerayı kapatıyorum bu videoluk. Bay bay. Hop, ilk olarak yeni dünya oluşturuyoruz. Yeni dünya oluştur. Bu arada kuzenimin aynı şey olabilir, yani aynı Minecraft. Arkadaşlar kasıyorsa özür dilerim. Arkadaşlar bir de komut bloğu nasıl alınır onu gösteriyorum. Oluştur. Bu arada arkadaşlar bir on yedi sürüm. bir on yedi sürümü Android'den yükledim. Bunu, bunu. Arkadaşlar Minecraft'ı bilenler bilir bunu. Arkadaşlar sonun altında canavarlar var değil mi? Yani can, boğulmuş zombi. Bu böyle olabilir. İlk defa girdiğimiz gibi. Arkadaşlar bir on yedi sürümde o kadar fazla şey var ki. Bilmiyorum artık. Bu arada telefonum işte yazıyor ne olduğunu. Yani şurada. Gösteremiyorum ki. Bu açılıp ben geleyim. Evet arkadaşlar oyundan donmuş herhalde. Tekrar geldim. Arkadaşlar yani <laughs> bir şey demiyorum. Ne bileyim niye asker dedim de neyse boş ama daha fazla bir şey bilmiyorum. Neyse boş ver. Nereye? Bu video şarkı koyayım mı? Koyayım bence, çok güzel olmaz. Ama şarkının sesi az olacak. Onu baştan belirleyin. Bak şimdi şarkı yok bak. Hayır ben buna girmemiştim. Beta. Oyun burada. Arkadaşlar <laughs> eğer beraber <laughs> yani Minecraft oynamak istiyorsanız bunu yani beta olması lazım böyle. Benim normalde babamın telefonundan oynuyorum da Minecraft'ı bu telefonla da oynuyorum. Şarjım orada. Uy.
Yatakını bizim. Ha. Neden açılmıyor? Ben bunu açıp geleyim. Arkadaşlar şansıma ben ya. Bir de köyde doğmuş. Abi bu ne? Oğlum bu köy niye böyle bir şey? İlk defa böyle bir köy görüyorum. Minecraft'ta o kadar fazla oynamama rağmen. Buralarda bir şey mi var? Ya bir on yedi sürümü inceleyelim ya. Arkadaşlar ilk olarak ne var? Obsidian var. Yani nedir? Nedir kazma? Nedir baltası? Ve, ve tabii ki de benim her zaman ihtiyacım olan şey. Bir çapa da alalım. Çapayı da da. Altı hasar çapanın önünde çok güzel. Arkadaşlar yine zıplayarak tek atabiliyorsunuz. Bakın. Oğlum böyle bir köy görmüyorum ben. Hayatım için. Olmadı dur, olmadı. Neyse iki vuruşta yine öldürüyormuş değil. Kazmanın altı hasarmış. Kılınç sekiz, balta yedi, kürek beş, çapa altı. Arkadaşlar burayı gösterdik. Buralarda pek fazla bir şeyler var. Bakın. Bu normalde yani bir on yedi sürüm olduğu için değişik bir renkte bir şey diyelim buna, ne diyelim? Ne diyelim <laughs> yani merdiven gibi bir şey diyelim, neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok ama çok değişik şeyler var bu sürümde yani. Görüyor musunuz? Bu mesela Minecraft'ta olmuyor bir şey. bir on yedi sürüm olanlar beğensin bu videoyu.
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunlar böyle. Hop, kömür bloğu. Evet, bal bloğu. Bal bloğunu bilebilirsiniz arkadaşlar. Bakın çok yavaşlatıyor sizi. Koşmama rağmen. Bu da petek bloğu. Değişik bir zombi sesi aldım mı? Enderman var. Ya bak ya. Ya. Seninle mi uğraşacağım Enderman? Evet. Burada çok güzel şeyler var. Enderman yürü git ya. Nereye gelirsin oraya geliyor. Oğlum. Gördüğünüz gibi ruh meşalesi de var. Ruh feneri de var. Çok değişik şeyler var arkadaşlar. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela diyelim bu blok sadece sizi yeniden oluşum yerinize yapıyor. Arkadaşlar bunları siz bir sonraki videolarda. Ama arkadaşlar benim en yani en beğendiğim şey burada. Bir yerde var. Ha. Arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz? Çok size bu hız veriyor. Ama düzgün koymamız lazım. Bu tarafa doğru aynen. Bu da bu tarafa. Mesela ben de bu. Arkadaşlar kom komut bloğunu da alıyorum. Göstereyim size hatta. Arkadaşlar G V P Command alt tire koymanız lazım. Yanına da blok gördüğünüz gibi verecek. Aynen gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bu kadar yeter mi? Bakalım benim bu ne? Yıldızlı karataş. Hmm, bak bunu beğendim. Benim merak ettiğim şey bir adet ne almamız lazım? Cevap. Canım, crafting table yapalım biraz şuradan. Tamam. Bunları at artık, ihtiyacımız yok. Crafting table'ımızı buraya koyduk. Yay nerede? Bir adet yay. Arkadaşlar böyle böyle bir yay vardı arkadaşlar. Neyse boşver. Arkadaşlar umarım tanıtımı beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.